Muhterem kardeşlerim, bazı şarlatan sohbet ehli kişiler var. Dini sohbet ediyorlar, Kur'an'ı sohbet ettiklerini iddia ediyorlar, Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan bahsettiklerini iddia ediyorlar. Ancak öylesine Kur'an'daki haddi aşıyorlar ki, öylesine Peygamber Efendimizin hayat hikayelerini abartıyorlar ki, adeta Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'ye ortak olduğunu iddia edercesine bunu yapıyorlar. Şarlatan sohbet ehli olan kişiler amacı, gayesi olan kişilerdir. Ancak elbette ki tek başına bu amaçlarına, gayelerine ulaşamayacaklar. Onun için insanlık alemini ve hatta müminleri şöyle hoş bir deryada yüzdürmek için akıl almaz güzel rüyalar göstererek onların akıllarına algı yüklüyorlar. Yani yaptıkları dini nesihat değil, insan aklına algı yükleyerek kendi ihtişamlarını yüceltmek ve yerleştirmektir. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Muhammed Allah'ın elçisidir. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadette ne diyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde bana krallık, sultanlık ve kulluk teklif edildi. Ben kul olmayı diğer dünyevi şöhretlerin üzerinde gördüm ve kul olmayı seçtim. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kralı değildir, yardımcısı değildir, Allah'ın dengi değil, Allah'ın kulu ve elçisidir. Kulluk payesi aslında Allah katında yüce bir payedir. Ancak dünya hayatında şöhret cazibesine kapılmış ve kendisini dahi kendileri gemlemekten uzak konuma gelmiş o insanlar, o şarlatanlar, müminlerin beyinlerine yükledikleri algı ile hikayelerini anlatarak onları ne yapıyorlar? İstidraci deryalarda yüzdürüyorlar. Şeytani tanımla bütünleştiriyorlar. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı gönül dünyamızda elçi ve Allah'ın kulu olarak tanımlamalıyız. Peygamber Efendimiz'e gönderilen en büyük mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim çağlar ötesi toplumlara hitap eden çok değerli ilmi ve vahyi değeri olan yüce bir kitaptır.
Ondan sonraki hikayelerde sen oradan alır oraya götürürsün, oradan oraya götürürsün. İşte bunlar insani algıdır. Hiçbir hikayede Peygamber Efendimiz Allah'ın yanında onun yardımcısı olamaz. Peygamber Efendimizin yüceliğiyle öyle insanların aklını yüklüyorlar ki adeta Peygamber Efendimiz sanki rububiyet iddiasında olmuş gibi gösteriyorlar. Halbuki gerek Allah Azze ve Celle gerekse Hazreti Muhammed Aleyhisselam kendisinin, yani Peygamber Efendimizin bir kul olmanın ve elçi olmanın ötesinde hiçbir şey olduğunu beyan ediyor. O bir insandı. Bizim gibi yemesi içmesi olan, duyguları olan insandı. Ve Peygamber Efendimizin, biliyor musunuz, toplumsal zahiri bir mucizesi yoktu Kur'an'dan başka. Eğer toplumsal ve zahiri bir mucizesi olsa idi, Allah Azze ve Celle ayetinde ey Muhammed ne diyordu müşrikler? Allah Azze ve Celle seni bir peygamber gönderdi ise geçmiş peygamberlerin mucizeleri var. Olağanüstü hallerle insanları davet ettiler. Sen de bize bir mucize göster de görelim. Olağanüstü bir hal göster, iman edelim. Bakınız, eğer Peygamber Efendimiz her gittiği yerde sihirbaz gibi mucize tanımıyla bir şeyler gösterseydi, Kur'an bunu anlatır mıydı bize? Dolayısıyla biz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bir insan ve Allah'ın elçisi olarak görüyoruz. Kur'an Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bedeninde ve ruhunda var olan en büyük mucizesidir. Kur'an'da ahlak tanımı vardır, insanlık tanımı vardır. Zaten bu şarlatan sohbet ehli olan kişiler Kur'an'ı ahlakı yutturmak için, yok saymak için, Kur'an'daki insanlık tanımını yok saymak için, saydırmak için öylesine akıl almaz, değersiz kisvelere bürünüyorlar ki, Peygamber Efendimiz bunları görse lanet ederdi. Önce Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şu Biat-ı Rıdvan'daki ağacın hikayesini bir anlatalım. Peygamber Efendimizin ebediyete irtihalinden sonra Medineli Müslümanlar, yani Müslümanlar elbette ki zamansız bir ayrılış olarak kabul ediyorlar. Onlar zannediyorlardı ki peygamber ölmeyecek. Biz ne yaptık? Niçin istifade etmedik? Ne yapabiliriz? Ve Peygamber Efendimizin oturarak, o ağacın gölgesinde oturarak biat kabul ettiği o ağacı kutsallaştırdılar.
5 kişi, 10 kişi, 100 kişi, öyle gün geliyordu ki yüzlerce, binlerce kişi o ağacın etrafında tavaf ederek Peygamber Efendimiz'i yad etmeye çalışıyorlardı. Hazreti Ömer Faruk baktı ki bu iş tehlikeye gidiyor. Bu insanlara bir şirk tanıtımı olarak kalacak ve dinin bir parçası olarak gösterilecek. Hemen o ağacı baltayla kesiyor. Şimdi şarlatanlar çıkmışlar, şu alınlarına Peygamber Efendimizin ayak izi olarak tanımladığı o çizgilerle insanlar arasında geziyorlar. İnsanlara gösteriyorlar. İnsanlar da hayret ediyor. Ulan ne değer bu? Nasıl değerli insan? Şarlatan yapacağını yapıyor orada. Kardeşlerim, bir düşünün. Hz. Muhammed Aleyhisselam müminlerin, sahabenin arasında iken onun herhangi vücudunun bir parçasını simgeleştirerek bedeninde taşıyan oldu mu? Hayır. Bir düşünün, Peygamber Efendimizin çevresinde Peygamber Efendimizin ayak izini alnına yerleştirmiş yüzlerce insan. Peygamber Efendimiz mutlu mu olur, hicap mı duyar, utanır mı? Böyle ümmetlerden utanır. Böyle insanların varlığından utanır. Gönül dünyasına iman nurunu nakşetmek yerine alnına Peygamber Efendimizin ayak izini nakşeden şarlatan Allah'ın elçisinin yanında düşük durumundadır. Gönül dünyasında Kur'an'ı hayatı anlatmak, Allah'ın tek olduğunu idrak ettirmek yerine Peygamber Efendimiz'i akıl almaz hikayelerle ilahlaştırmak isteyen bu şarlatanları Hz. Muhammed Aleyhisselam görse hicap duyar, utanır. Hiçbir şey demez ahmaklara. Kardeşlerim, işte şarlatanlık budur. Kur'an'ı anlatmak hakikatin ta kendisidir. Ben size Kur'an'ı anlatırken sizden ne ücret ne de herhangi bir giysi talep etmiyorum. Bir menfaat peşinde de değilim. Ben uyarıcıyım. Uyarıyorum ki ey Müslüman, kendine gel. Kur'an'daki hayat ahlaki hayattır, insani hayattır, sosyal hayattır, beşeri hayattır. İlahi ibadi konularda Allah'ın hududunda olma hayatıdır. Kur'an nasıl ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'ın dengi görmediyse, onun ortağı görmediyse, Kur'an nasıl ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Allah çoğaltılmış mucizelerle beslediğini anlatmadıysa biz öyle iman ediyoruz.
Adam öyle anlatıyor ki sanki Peygamber Efendimiz Musa Kelimullah'ın tüm mucizeleri değil, onun üzerindeki mucizelerle insanları kuşatmış. Hayır, Peygamber Efendimizin insanlığı kuşattığı tek mucizesi Kur'an'dır. Elbette ki bireysel mucizeleri olmuştur. Toplumsal mucizeleri olmamıştır. Miracı Nebi'nin dışında onu bir yana bırakalım. Anlatmak istemiyorum şu anda. Peygamber Efendimizin elbette ki bireysel mucizeleri vardır. Fakat toplumsal mucizeleri olmamıştır kesin. Ey şarlatan, kendine gel. Öyle hikayeler anlatıyorsun ki o hikayelerin içinde Allah yok. Din yok, Peygamber Efendimiz yok. Yalnız kendi ihtişamını yüceltmek için. İnsanlara yüklediğin algı ile insanları sömürmek için, insanların namuslarını, ırzlarını, mallarını, canlarını kendi emrine amade ettirmek için her çareye başvuruyorsun. Seni Allah'ın peygamberi görse inan ki senden utanırdı, hicap duyardı. Niçin? Peygamber Efendimizin ayak izi olarak iddia ettiğin, tanımladığın o şeyi alnında yaşatmak da nedir? Kur'an'ı gönlünde yaşat. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı aşk ile, ruhunla, bedeninle, onun hayatı ile bütünleşerek yaşat. Yoksa öyle uçuk kaçık şeyleri, olmayan hikayeleri anlatarak müminleri geri koymanın, müminleri kendi dualarına, başkalarının dualarına da değil, kendi dualarınıza esir etmenin bir manası yoktur. El Fatiha.